Bize hep hayallerimizin peşinden gitmemiz söylenir. Ama insan bir hayalin peşini ne zaman bırakmalı? İstanbul'a üniversite için geldiğimde 18 yaşındaydım. Her zaman hayalim bu muydu emin değilim. Ama Marmara Üniversitesi'ni kazanıp Kadıköy'e taşındıktan sonra kısa sürede öyleymiş gibi hissettirmeye başladı. İstanbul'daki yaşama kolayca alıştım. Kaosunu, insan kalabalığını, her köşe başında bir olasılığın olmasını sevdim. Bir de mesela Bursa'da öğle vakti kapanan börekçilerin burada gece bile açık olmasını ya da insanların metro merdivenlerinde sağda durmasını. Yani İstanbul'da yaşayanlara çok doğal gelen o küçük şeyleri. Hem sonra yeni arkadaşlıklar kurdum. Sevgilimle burada tanıştım. Bir de özel sektörde çalışmayı hedefliyordum. O yüzden mezun olunca da kalmak çok doğal geldi. Sorgulamadım bile. Pandemi olup evden çalışmaya başladığımda da sorgulamadım. Ya da pandemi bitip ben yine evden çalışmaya devam edebildiğimde bile sorgulamadım. Yıllar geçti. Bir noktada İstanbul'da yaşamaktan sürekli şikayet eder hale geldim. Ama yine de başka ihtimalleri sorgulamadım. Sanki bir şehre taşınmak için okul veya iş gibi bir gerekçe şartmış gibi. Sanki sadece bir şehirde yaşamak istemek tek başına yeterli bir sebep değilmiş gibi. Sanki yaşadığım hayatın dışında kalan olasılıkları keşfetmek bana düşmezmiş gibi. Bir insan bir hayalin peşini ne zaman bırakmalı sorusuna verilecek kesin bir cevap olduğunu sanmıyorum. Hayatımda ben artık bunu yapmak istemiyorum diye karar alıp çat diye işi bırakıp kariyer değiştirdiğim de oldu. Nefret ettiğim bir işte yıllarca. Gerçekten onlar bana sen acaba kendine başka bir iş mi baksan diyene kadar çalıştığımda. Bir evde yıllarca kaldığımda oldu. Bir ev arkadaşının yanına taşındığım gün evden atıldığımda. İki hikayeden birini seçip anlatabilirim. Hayatımızdaki herhangi bir hikayeyi alıp işte buradan şunu öğrendim demek çok da zor bir şey değil. Ama tekil deneyimler hayatın bütününü yansıtmıyor. Biz insanlar hikayelerden daha karmaşığız. Bazen bırakacak cesareti buluruz, bazen bulamayız. Bugün bulabildiklerimden bir tanesini anlatmayı seçiyorum. Anlık gibi görünen ama içimde yıllardır büyüyen bir cesaretin sonucu 12 yıl sonra bu şehirden gidiyorum. Sadece bir hayale değil, bağlılık hissettiğin herhangi bir şeye veda etmek çok zor. İçinde güldüğün, ağladığın, aşık olduğun, birçok şeyi ilk kez deneyimlediğin bir şehre, yüzlerce kez yürüdüğün, kaldırımlarını ezberlediğin bir sokağa, her köşesi anılarınla dolu olan bir eve.
Bildiğin haliyle hayatına veda edip bambaşka bir yerde yeniden başlamaya karar vermek zor. Yaşayacağım yer konusunda uzun zamandır yeni bir hayal kurmaya cesaret edemediğim için eskisinin içinde yaşamaya devam ediyorum. Sanki eskiden hayalini kurduğun bir şeyi sonradan değiştirmek mümkün değilmiş gibi. Ama hayaller de, yönler de, hayatlar da değişiyor. Küçükken dijital pazarlamacı diye bir meslek olduğunu bilmezdim. <laughs> Zaten ben küçükken yoktu da. Şimdi orada çalışıyorum. Eskiden kamera arkasında, setlerde olmayı hayal ederdim. Çünkü kamera arkasında olmanın tek yolu oydu. Artık değil. Bize hep hayallerimizin peşinden gitmemiz söylenir. Ve elbette gitmeliyiz. Ama bazen durup şunu da sorgulamak gerekiyor. Peşinden koştuğum hayali hala kuruyor muyum? Çünkü bazen bir hayalin peşini bırakacak cesareti gösterdiğinde kendini yepyeni bir ihtimalin eşiğinde buluyorsun.